Ubuntu, Kubuntu gibi Linux dağıtımları standart bir Linux çekirdeği ile gelir ve bu çekirdeğin ana sürümü uzun süre hani, e, komple sürüm dağıtım yenilenene kadar değişmez. Mesela şu an ben üç nokta on sekiz nokta bir kullanıyorum ama Kubuntu on dört nokta on ilk çıktığında sanırım üç nokta on altı nokta beş ya da on altı nokta altı ile gelmişti. Ve bu sürüm, hani ana sürümü yeni dağıtım yayınlanana kadar değişmeyecek. Sadece şu, şu devamındaki işte tabi ana dağıtımda daha farklı kodlar oluyor işte de şu devamındaki sürüm numaraları filan değişiyor yani güncellemelerde. Çünkü çok ciddi bir güncelleme yapılmıyor. Ancak ben daha güncel bir çekirdek kullanmayı tercih ediyorum. Şu anki üç nokta on sekiz nokta bir mesela üç nokta on sekiz nokta üç çekirdeği çıkmış. Sistemimi buna yükselteceğim. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunun için önce kernel nokta ubuntu nokta com kernel P P A mainline adresine giriyoruz. Bu adreste işte iki nokta altı nokta on beşin üzerinde yayınlanmış çoğu Linux çekirdeği vesaire var burada. En son yayınlanmış işte üç nokta on dokuz var ama bu R C dört yani Release Candidate yayınlanmak üzere hazırlanmış ama tam stabil olmayan bir sürüm işte. Son stabil sürüm üç nokta on sekiz nokta üç. Ben de bunu indireceğim. Ve üç nokta on sekiz nokta üç Vivid paketinin linkine tıklıyoruz. Bu bir kernel P P A sayfası. Bu P P A'yı normalde hani sanırım yazılım yöneticimize de ekleyebiliyor, ekleyebiliyoruz ama ben pek tercih etmiyorum. Hani çok sık sık girdiğim, kullandığım bir şey değil zaten. Hmm, burada sayfanın üst kısmında bu dağıtımla ilgili işte şey, bu Linux çekirdeği ile ilgili işte paketlerin bilgileri vesaire var. Alt kısımda da esas paketler var. Burada dikkat etmemiz gereken, sistemimiz işte altmış dört bit bir işlemciye sahipse A M D altmış dört paketlerini kullanmak, otuz iki bit bir işlemciye sahipse de i üç yüz seksen altı paketlerini kullanmak. Tabi otuz iki bit ya da işte al-, altmış dört bit işlemcimiz olsa da mesela belleğimiz bir iki gigabayttır vesaire sınırlıdır. Bu durumda altmış dört bitin çok bir faydasını göremeyiz diye, hani göremeyebiliriz diye eski pakette i üç yüz seksen altı paketlerini de kullanabilirsiniz. Başka bir şey de şu var. Generic ve Low Latency diye çekirdekler birkaç farklı sürüme ayrılıyor. Bunların aslında daha real time vesaire farklı sürümleri de var, var da. Generic'ler genel kullanıcı için olan çekirdekler. Low Latency de genel kullanıcıdan biraz daha düşük gecikmeye ihtiyacı olan böyle işte video, ses, kayıt, düzenleme vesaire işi yapan kullanıcılar için daha uygun. Hani low latency demesi düşük gecikmeli, yani daha hızlı bir çekirdek demek değil. Yani normal kullanımda hani vereceği, sağlayacağı bir hız farkı vesaire böyle bir şey yok.
Bu çekirdeği in, güncel e, yüklemek için öncelikle işte buradan bazı paketler indireceğiz. Öncelikle Linux Headers denen bir işte başlık paketini indireceğiz. Benim kullanacağım işte şu en üstteki A M D altmış dört generic paketi. Bunu uygun bir yere kernel diye bir klasöre kaydediyorum mesela. Buraya indiriyorum bunu. Başka sonu all ile biten bir paket var. Buna da ihtiyaç var. Bunu da aynı konuma kaydediyorum. Bu on iki megabaytlık bir paket. Bir de esas paket var. Generic işte A M D altmış dört esas Linux im-, imajı yani görüntüsü elli iki megabaytlık bir paket. Bunu da uygun klasöre kaydediyorum. Paketlerimiz iniyor. İnternet bağlantınıza göre inmesi biraz zaman alabilir. Şimdi, e, Ubuntu on dört nokta on hani sürümü ilk kurduğumda üç nokta on altı nokta beş vesaire bir sürüm nu-, numarasıyla geliyordu demiştim. Hani öyle bir sürümle geliyor demiştim. Şu an kullandığım çekirdek işte üç nokta on sekiz nokta üç. Da, hani daha güncel bir çekirdek kullanıyorum ama Ubuntu içinde gelen çekirdekler biraz daha bu sistemler için hani özelleştirilmiş, biraz daha konfigürasyonu filan işte ona göre uyarlanmış çekirdekler olduğu için bir miktar daha stabil olabilir. Hani bunlarda da bir sıkıntı yaşamadım henüz ama Ubuntu içinde gelen çekirdekler biraz daha stabil olabil-, olabilir. Paketlerimiz indi. Şimdi uç birimi açıyorum. C D komutuyla işte paketi indirdiğim konumu veriyorum. Sonra sudo dpkg i boşluk bırakıp bir yıldız işareti koyuyorum. Yıldız işareti buradaki bütün paketlerin seçilmesini sağlayacak. Dpkg i ko-, i komutu da işte paketlerin ko-, kurulmasını sağlayacak. Önceden seçili olmayan Linux Headers üç nokta on sekiz nokta üç paketi seçiliyor vesaire. Burada işte paket kurulumuna başla-, başladı. Başlıklar vesaire kuruluyor. Hani üç nokta on sekiz vesaire daha güncel bir çekirdek kullanabilirsiniz. üç nokta on sekiz release candidate'ler vesaire de kullanılabilir. Onlar da hani kullanılamaz şeyler değil ama sonuçta üç nokta on sekiz hani stabil olarak yayınlanmış.
Daha fazla tercih ediyorum. Çünkü Release Candidate ile ilgili sürümlerle ilgili onların sorunlarıyla yani uğraşmaya gerek yok fazla. Tabii çok meraklısı vesaire değilseniz de. Ama dediğim gibi sistemin kendinde gelen üç nokta on altı nokta beş veya on altı nokta altı mesela ana sürümü güncellenmeyen paketler küçük küçük güncellemeler alır ve ana sürüm numarası değişmez ama devamındaki diğer uzantı uzantılar değişir. İşte mesela kurulumda ufak bir hata oldu. Hani bu hatalar e, sisteminiz çalışıyorsa, hani normal kullanımında bir sor-, sorun çıkarmıyorsa olası şeyler hani bu tür paketlerde. Bu hatalar genelde işte Nvidia U V M gibi ve D K M S paketlerinde vesaire ortaya çıkan şeyler. İlgili paketin mesela kullandığınız Linux sürümü için özelleştirilmiş işte bir kodu ya da paketin içinde bir bilgisi vesaire yoktur. İşte birkaç tane farklı hata oluşabiliyor böyle. Ama e, mainline yani ana sürümdeki işte çekirdekleri ne zaman yüklesem böyle ufak tefek hatalar ortaya çıkıyor da bir sıkıntısını görmedim. Hani sistemi kullanırken bir stabilite sorunu vesaireyi yaşadığımı hatırlamıyorum. Sadece işte e, paketimiz güncellendi işte. Bunlar da eski sistemde olan paketler. Mesela üç nokta on altı sıfır yirmi altı generic. Muhtemelen Kubuntu on dört nokta on orijinal paketi üç nokta on altı sıfırmış. üç nokta on altı beş demiştim ben ama beş altı demiştim ama yine iyi demişim. üç nokta on altı sıfırla geliyormuş. Şu an yüklediğimiz paket üç nokta on sekiz nokta üç paketi. Yani şimdi sistemi yeniden başlattığımda üç nokta on sekiz nokta üç sürümüyle üç nokta on sekiz nokta üç sürümlü Linux çekirdeğiyle başlayacak sistem. Hani üç nokta on altı sıfırla gelmiş mesela dağıtım. yirmi altı jenerik diyor mesela. Devam eden, e, çekirdek güncellemelerinde şuradaki yirmi altı sayısı de- değişecek. İşte otuz otuz beş o şekilde gidecek. Ancak kendiniz güncellediğinizde direkt olarak son gün çekirdeğe güncelleme yapabiliyorsunuz. Şu anki üç nokta on sekiz nokta üç çekirdeği işte. Dediğim gibi de biraz daha şu üç nokta on altı mesela daha stabil olabilir. Ama çekirdekle ilgili genel Linux yenilikleri vesaire çekirdek yenilikleri, yenilikleri üç nokta on sekiz nokta üç paketinde vardır.